Gir. Gel Yaman. Seni niye çağırttığımı tahmin ediyorsundur herhalde.
O gün için tekrar özür dilerim Onur Bey. Kendime hakim olamadım. O adamın sizin tanıdığınız olduğunu bilmiyordum.
Neyse. Oldu bir kere. Şimdi bizim bu işi düzgün bir şekilde halletmemiz lazım. Bu işin sonu yok. Biliyorsun değil mi? Birazdan Burhan Bey'i arayacağım. O da geldiği zaman karşılıklı oturup bu işi efendi gibi halledeceğiz. Çok acı şeyler yaşamış. Anlıyorum ama ortada bir bebek var. Ve bu bebeği babası da dedesi de istiyorlar.
Onur Bey, onun babası...
Bu bebeğin babası sen değilsin Yaman. Kabul et artık. Sen ne kadar benim desen de mahkeme çocuğu gerçek babasına verecek. Anlıyorsun değil mi?
Evet, anlıyorum.
Sen şimdi bir yere ayrılma. Burhan Bey gelince karşılıklı oturup güzel güzel konuşursunuz bu meseleyi.
Peki efendim. Müsaadenizle.
Alo Burhan Bey. Merhaba.
Oo Onur Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Yaman'la görüştüm. Bugün şirkette sizi bekliyor olacak. Müsait olursanız.
Çok sağ olun Onur Bey. Ben bir saate kadar rahatsız ederim sizi. İyi günler.
İyi günler.
Ne diyor?
Şoförle konuştum. Buyurun güzellikle konuşup halledelim bu meseleyi diyor.
Hadi hayırlısı. Ali Kemal'i de götürecek misin?
Pişmiş aşa su katsın diye mi Nadide Hanım? Delirdin galiba.
Doğru. Peki Burhan Bey,
Evet.
bugün çocuğu getirirlerse kızlara nasıl anlatacağız?
Anlatacağız artık Nadide Hanım. Bir yolunu bulacağız. Ne bileyim.
Aa, ne yapıyorsun Yaman?
Oğlumla biraz gezmeye çıkacağız.
Bunlar da ne böyle?
Aman da aman, nasıl da ağırlaştı benim oğlum.
Yaman, neden bebeğin her şeyini aldın oğlum? Nereye götürüyorsun çocuğu?
Patron izin verdi anne. Umut'la birkaç gün tatil yapacağız.
Ne tatili? El kadar bebek tatile mi götürülür? Yaman, sakın yanlış bir şey yapma oğlum. Otur da konuşalım. Yaman! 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 Alo, Kadir. Kadir, Yaman gitti.
Ne demek yok Nurhayat Hanım?
Güvenliğe sordum Onur Bey. Yaman bir saat kadar önce çıkmış, nereye gittiğini söylememiş.
Cebinden aradınız mı?
Cebi kapalı efendim.
Allah Allah, ortadan yok olmadı ya bu adam. Evinden arayın.
Hemen.
Merak etmeyin Burhan Bey, hemen buluruz.
Seni benden alamayacaklar Umut. Seni kimseye vermeyeceğim.
Annesine bir şey söylememiş mi?
Biz oğlumla birkaç gün tatile gideceğiz demiş.
Bir akrabanıza falan gitmiş olmasın?
Sordum beyefendi. Aklıma kim geldiyse telefon ettim. Haber bıraktım. Ama hiçbirine gitmemiş.
Neyse biraz daha bekleyelim. Bir haber çıkmazsa ona göre davranırız.
Yaman'ın içinde kötülük yoktur Onur Bey. Ama bebeğe öyle bağlandı ki ne yaptığını bilmiyor.
Bu mesele en uygun şekilde halledilecektir Kadir Bey, merak etmeyin. Bir haber çıkarsa siz bize bildirin.
Elbette Onur Bey. İyi günler.
İyi günler. Bebeği de almış kaçmış.
İşe bakın. Nelerle uğraşır olduk.
Kusura bakmayın. Benim hatam. Sizin geleceğinizi keşke hiç söylemeseydim Yaman'a.
Siz doğrusunu yaptınız. Böyle meseleler güzellikle halledilirse daha iyi olur.
Canınızı sıkmayın. Bu işle ben ilgileneceğim. Yaman'ı da bebeği de en kısa zamanda buluruz.
Bakacağız artık. Elbet bir çıkar yol bulunacak. Ben artık gideyim Onur Bey. Müsaadenizle, malum iş güç.
Tabii.
Bir akşam Şehrazat kızımla yemeğe gelseniz, Kaan'ı, Mihriban Hanım'ı da alıp şöyle keyiflice bir yemek yiyelim. Evin de havası değişir.
Uygun bir zamanda yaparız inşallah.
Yapalım yapalım. Hadi kalın sağlıcakla.
Sağ olun.